Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konuyla beraber karşınızdayım. Yeni konumuzun adı varyasyon veya Türkçe karşılığıyla tür içi çeşitlilikten bahsedeceğim. Tür içi çeşitlilik nedir? Tür içi çeşitliliğe sebep olan etmenler nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. E, zor bir konu değil, zor bir konu olmadığı gibi uzun uzadıya anlatacağımız bir konu da değil. Gayet basit, anlaşılabilir, korkmanızı gerektirmeyen bir konu. Şimdi tabii çeşitlilik dediğim karşımızda bir resim görüyoruz ve resimde de üç farklı fotoğraf görüyoruz. Üç farklı fotoğrafta üç farklı kedi türü var. En azından e, soldakini biliyoruz. Soldaki kedi e, Türkiye'ye özgü bir kedi türü. Van kedisi. E, alt sağda bulunan da e, İran kedisi olarak bilinen tatlı bir kedi türü. Bu kedi türünün ne olduğunu bilmiyoruz ama e, en azından çok tatlı bir kedi olduğunu söyleyebiliriz. Yine sokaklarda rastladığımız, e, en sık rastladığımız e, sokak kedisi diyorlar galiba. Tekir e, cinsi bir kedi. Şunun ismini çok merak ettim ve e, öğrencilerden birisi söylemişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Frank mi? E, böyle bir garip bir ismi var. Zaten görünüşü de garip. Hani biz genelde kedileri böyle e, tatlı, sevimli e, hayvanlar olarak biliyoruz ama tabii buna baktığımız zaman pek ben en azından ben de pek de fazla böyle sevimli bir e, şey hissiyat yaratmadı. Tabii böyle böyle e, fotoğrafları yan yana koyacak olsak yüzlerce e, belki binlerce e, farklı kedi türleri ve her kedi türünün de kendine özgü e, şeyleri var, özellikleri var. Gerek fiziksel özellikleri var Van kedisinde olduğu gibi veya işte bu e, kedide olduğu gibi. E, gerekse davranışsal olarak farklılıklar vardır. Kimisi çok evcimendir, işte e, sahibine çok fazla yanaşır. E, kimisi çok fazla evcimen değildir. Fazla sevilmekten ne yapmayabilir? E, hoşlanmayabilir. E, kediler konusunda pek de hakim değilim. Köpeklere baktığımız zaman en sevmediğim köpek tipi. E, kamu spotunu geçeyim e, hemen arada. Bu köpeklerin beslenmesi aslında e, suç teşkil ediyor. Besleyenler hakkında da e, normalde altı bin lira ceza kesilmesi gerekiyor. Yapı itibariyle saldırgan, saldırganlığa daha böyle e, müsait olan bir köpek ırkı. Tabii e, burada sahibinin de biz e, öğretmiştik size. Bir canlının fenotipi genler artı çevreye bağlı. Tabii pitbullların genlerinde biraz daha buna meyil var ama sahibi de e, biraz bunu teşvik ettiği zaman ortaya çok saldırgan ve e, insanlara çok zarar verebilecek bir e, köpekle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evet, farklı bir köpek türü, farklı bir köpek türü. Bulldog galiba, bilmiyorum. E, bunun Doberman olduğunu biliyoruz. Genelde böyle koruma amaçlı kullanılıyor. Bir süs köpeği ve şu sağdaki de herhalde çok böyle ufak Pomeryan diyorlar galiba, yanlış bilmiyorsam. E, köpeği çok da sevimli ne yapıyor? Duruyor. Yine e, ülkemize ait baktığımız zaman köpek tiplerinden bahsedecek olursak Sivas bölgesinde kangal köpeği var. Eskişehir'de e, çoban köpekler arasında çok üstün meziyetlere sahip olan akbaş köpeği var. Sadece e, kedilerde veya köpeklerde e, farklılıklar, çeşitlilikler yok. İnsanlarda da baktığımız zaman, bölge bölge incelediğimiz zaman insanlarda da e, farklılıklar olduğunu, farklı türlerin olduğunu ve türlerde de farklı özelliklerin olduğunu görüyoruz. Mesela e, böyle Çin tarafına, Japonya tarafına, Asya tarafına baktığımız zaman insanların boylarının çok uzun olmadığını, gözlerinin çekik olduğunu, Afrika ülkelerindeki insanların e, ten renginin siyah olduğunu, Hindistan ve Pakistanlıların ise tam ne e, bir zenci kadar siyah e, ne de bir e, beyaz e, tene sahip olduğunu. Yine işte Rusya e, tarafındaki ülkedeki insanların genelde uzun boylu olduğu, e, sarışın olduğu biz Türklere kıyasla e, söylenebilir. İnsanlarda da çeşitlilik var. Hatta bunlar hep böyle genel bir karşılaştırma oldu. Aslında özele indiğimiz zaman evimizde bile e, aynı anneden babadan olmamıza rağmen kardeşlerimizle bazen hiç benzemediğimizi, onun saçının kıvırcık, bizim saçımızın düz olduğunu, atıyorum onun e, gözlerinin renkli, bizim e, göz rengimizin e, kahverengi olduğunu görebiliyoruz. E, bu da aslında nedir? E, ailenin içerisinde bir çeşitlilik. Bu da tür içindeki çeşitlilik, yani varyasyon diyebiliriz. Pazara çıktığımız zaman e, satıcılar mesela bağırıyorlar, işte Finike portakal diyorlar veya işte Washington portakal veya içi kırmızı olan portakallar var, kan portakalı diye bağırıyorlar. İşte biber, e, Charleston biber, kahvaltılık biber, e, çok çok neleri var, çok çok farklı çeşitleri var. E, sadece insanlarda, hayvanlarda çeşitlilik yok. E, bitkilerde de çok fazla ne var? E, tür içerisinde çeşitlilik var. Biz tür içerisindeki olan bu çeşitliliğe ne ismini veriyoruz gençler? Varyasyon ismini veriyoruz. Varyasyon var. Mesela baktığınız zaman işte kutupa gidiyorsunuz, kutup ayısını görüyorsunuz ama burada kutup ayısı görmüyorsunuz. Burada ne var? Boz ayı var. Burada baykuş görüyorsunuz. Normal renklerde kutupa gidiyorsunuz. Kutuptaki renk nasıl? Baykuşun E, beyaz renkli olduğunu görüyorsunuz. Ben size neyi anlatmaya çalışacağım burada? E, varyasyonun tanımını yaptıktan sonra varyasyona sebep olan etkenleri ne yapmaya çalışacağım? Size anlatmaya çalışacağım. Evet, varyasyona sebep olan etkenler e, demiştik ki en üzere indiğimiz zaman kardeşimizle bile birbirimize bazen benzemediğimizi görüyoruz. Bunun sebepleri hakkında ne yapalım? Konuşalım. En önemli sebeplerin başında ne var? Eşeyli üreme. Yani aklınızda kalması için ben öğrencilere eşeyli üremeye ne diyorum? Aslında eşli üreme. Yani bir canlının genleri nereden geliyorsa, yarısı annesinden, yarısı babadan geliyorsa, bir anne ve bir babaya sahipse biz buna ne diyorduk gençler? Eşeyli üreme diyorduk. Bir anne ve bir baba. Kardeşleriniz var ve anneniz babanız var. Peki anneniz e, ne yapacak? Sizin dünyaya gelmeniz için ne yapacak? Yumurta yapması gerekiyor. Üreme hücresi olan yumurta yapması gerekiyor. Babanız e, sizin dünyaya gelmeniz için üreme hücresi olan erkeğe özgü olan spermi yapması lazım. Yumurta kaç kromozom taşır? yirmi üç kromozom taşır. Sperm de kaç kromozom taşır? yirmi üç kromozom taşır. Sizler veya kardeşleriniz bu yumurtayla spermin birleşmesi sonucunda ortaya çıkan kırk altı kromozomlu zigotun ne yapmasıyla, e, gelişmesiyle dünyaya ne yapıyorsunuz? Gözünüzü açıyorsunuz. Sizlerin bilgilerinizin yarısı annenizden yirmi üç kromozomla geliyor genler. Yarı bilginiz yani yarı genleriniz de kimle geliyor? Babanızın üreme hücresi olan spermle ne yapıyor? Size aktarılmış oluyor. Böylece siz annenizden babanızdan bilgileri alıp ne yapıyorsunuz? Ortaya çıkıyorsunuz. Peki mantıken şöyle düşündüğümüz zaman anne ve baba her zaman aynı yumurtayı mı yapıyor? Veya e, aynı yumurtayı ve aynı spermi mi yapıyor? Şimdi e, şunu söylemek mümkün. Aynı malzemeler, aynı yumurta ve aynı spermi yapsaydı, aynı özellikle yumurta ve aynı özellikle sperm olsaydı, o zaman e, siz ve kardeşleriniz ne olurdunuz? Birbirinizin tıpatıp aynısı olurdunuz. Anne ve baba her zaman yumurta ve spermi ne yapıyor? Farklı yapıyor.
Aslında bunu yedinci sınıfta hangi konuda öğrendiniz? Mayoz hücre bölünmesinde gördünüz. Mayozun amacı neydi? Zaten mayozun amacı üreme hücresini ne yapmaktı? Meydana getirmekti. Mayoz bölünmenin sonucunda oluşur yumurta, mayoz bölünmenin sonucunda oluşur sperm. Hatırlayanlar vardır. Mayoz bölünmenin bir evresi vardı. Profaz evresi. Ve profaz evresinde ne oluyor? Burası önemli. Annemizde kimlerin genleri var? Annemizin kırk altı kromozomu var ya. Annemizin kırk altı kromozomu kimden geldi? Yarısı anneanneden geldi. Yarısı kimden geldi? Dedemizden geldi. Babamızdaki kırk altı kromozom kimden geldi? Yarısı babaanneden geldi. Yarısı kimden geldi? Dededen geldi. Peki anne yumurtaya yirmi üç kromozom koyacak ya, bu yirmi üç kromozom anneanneden geleni mi direkt aktarsın bize? Yoksa dedemizden gelen yirmi üçü mü aktarsın? Tabii ki böyle bir şey yok. Böyle bir sıra da yok. Yani birinci çocukta anneanneden gelen aktarılsın, ikinci çocukta dededen gelen aktarılsın diye bir şey yok. Ee, mesela anneanneden geleni aktarmış olsa her zaman, o zaman ne olacak? Her zaman aynı yumurta olmuş olacak. Ee, keza babamız da babaannemizden gelen yirmi üçü mü aktaracak, dedemizden gelen yirmi üç tane kromozomu mu aktararak bir üreme hücresi elde edecek? Hayır, böyle değil. Mayoz bölünmenin profaz evresinde e, anne yumurta yapacak. Anneannemizden gelen kromozomlarla dedemizden gelen yirmi üç tane kromozom ne yapıyor? Şöyle karşılıklı diziliyorlar. yirmi üçü bir yerde, yirmi üçü onun karşısında ve birbirlerine sarılıyorlar. Aralarında neleri değiş tokuş yapıyorlar rastgele bir şekilde. Genleri ne yapıyorlar? Genleri değiştiriyorlar. Genler ne yapılıyor? Rastgele bir şekilde e, değişti, değişiyor. Değiştikten sonra ne yapıyor? Değiştikten sonra birbirinden ayrılıyor. yirmi üç kromozom tekrar bu tarafa doğru, yirmi üç kromozom da bu tarafa doğru. Anne rastgele bu genleri rastgele karıştırılmış olan yirmi üç tane kromozomları ne yapıyor? E, yumurtaya bu şekilde aktarıyor.
E, baba da aynı şekilde babaanneden ve dededen gelen yirmi üç kromozom birbirlerine sarılarak ne yapıyor? Aradaki genleri rastgele değiş tokuş yapıyor. Değiş tokuş yaptıktan sonra değişikliğe uğramış bu genleri rastgele değiştirilmiş olan yirmi üç kromozomdan herhangi birisini rastgele ne yapıyor? Seçerek neyi oluşturuyor? Spermi oluşturuyor. Ve anne her yumurta yaptığı zaman şu crossing over yani gen değişimi olayını rastgele yapıyor. Baba da e, her sperm yapacağı zaman bu crossing over olayını rastgele bir şekilde yapıyor. Yani bir torba var, gen havuzu var gibi. Gen havuzu ne yapıyor? Devamlı e, karıştırılarak e, rastgele bir seçim yapılıyor. Bu yüzden de kardeşinizle bazen hiç benzemediğinizi bile ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Çünkü anne her zaman farklı yumurta, baba her zaman farklı yumurta yapıyor. Bu da neyin sonucu? Eşeyli üreme ve mayoz bölünmenin sonucu. Mayoz bölünmedeki crossing over yani gen değişiminin sonucu. Canlıların çeşitli olmasının, e, tür içinde çeşitlilik olmasının en önemli sebebi bu. Eşeysiz üreyen canlılarda çeşitlilik yoktur. Örneğin bir solucanı ikiye böldüğünüz zaman aslında o canlıyı üretmiş olursunuz ama D N A'sı farklı mıdır? Hayır, D N A'sı aynıdır. Veya bir kavak ağacından bir dal alıp da veya bir gül ağacını tohumdan değil de, bakın bunu altını çiziyorum, tohumdan değil de, çünkü tohum eşeyli üremenin sonucundadır. Gül ağacının bir dalını alarak başka bir yere diktiğiniz zaman bu yapmış olduğunuz şey eşeysiz üreme yapmış olursunuz ve üretmiş olduğunuz gül ağacı dalını koparttığımız gül ağacıyla genetik olarak birbirinin aynısıdır. O yüzden ne olmaz? Bir çeşitlilik olmaz. Demek ki e, çeşitliliğin birinci sebebi neymiş? Eşeyli üremedeki bu mayoz ve crossing over. İkinci sebebi, size ilk gösterdiğim resim, resimde Van kedisi vardı. Van kedisi, hatırlayın, hangi olayın sonucunda böyle bir tür ortaya çıkmıştı? Mutasyon. Tabii mutasyon deyince eksik kalmasın. Nasıl bir mutasyondan bahsetmek lazım? Genlerle aktarılabilir bir mutasyon olduğunu söylemek lazım. Yani kalıtsal mutasyonlar da neye sebebiyet verir? Varyasyona sebebiyet verir. Ve e, en sonunda neyin katkı sunduğunu, adaptasyonlar da ne yapar? Çeşitliliğe katkı sunar. Bugün baktığımız zaman dünyanın içerisinde birçok büyük ekosistem, farklı ekosistemler var. Kutup ekosistemi ve oraya adaptasyonlu olan kutup ayısı, kutup tilkisi, kutup baykuşu gibi türler var. Yine aynı zamanda çöl iklimine baktığımız zaman çöle adaptasyonlu kaktüs, deve, e, çöl tilkisi gibi e, Aynı türün farklı cinsleri olduğunu görüyoruz. Burada da e, nelerin ön plana çıktığını, bu çeşitlilikte de nelerin ön plana çıktığını, adaptasyonların ön plana çıktığını görüyoruz. Demek ki çeşitliliğe sebep olan üç ana etken var. Tabii ben bunun yanına ne yapayım? Özellikle bir yıldız koyayım. Tabii mutasyonlar da önemli. Ee, insanlık var olduğundan beri mutasyonlar olmuştur. Ve mutasyonlar canlıların yeni özellikler kazanmasında ne yapmıştır? Her zaman e, katkıda bulunmuştur. Hatta insanların sahip olduğu bazı göz renklerinin bile neyle olduğunu savunuyor bazı insanlar. E, mutasyonlar sonucunda oluştuğunu e, savunanlar var. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. E, bir sonraki konuda ne yapmak üzere? Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.